Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Şimdi parabolün geldik sondan bir önceki dersine. Yani derslerimiz bitiyor, konu anlatımımız bitiyor. ÖSYM yaklaşımlardan önce son çık. Peki burada ne yapacağız? Geçen ünitenin içerisinde fonksiyon uygulamaları diye bir şey yaptık. Ötelemeler, simetriler, böyle bir sürü işler yaptık. Şimdi bunların parabolde de uygulamaları var. Hatta en fazla uygulaması parabolde karşımıza çıkıyor. Hem onları bir tekrar etmiş olacağız. Hem güzel sorular çözeceğiz. Hem sınavda nasıl sorular sormuş bakacağız. ÖSYM yaklaşımı yaklaşımının içerisinde de daha üst boyutlara soru seviyelerini çıkaracağız. Hadi gelin bakalım şu dönüşümlerde, mönüşümlerde neler vardı bir hatırlayalım. Parabolle ilgili uygulamalarına ne yapacağız? Bana bak şimdi. Parabolle dönüşümlerin uygulamalarının yüzde doksanında hep tepe noktası kullanılır. Çünkü bir şeyi, bir fonksiyonu üç birim yukarı kaldırdığınızda tepe noktası da üç birim yukarı kalkar. iki birim sağa götürdüğünüzde tepe noktası da iki birim sağa gider. iki birim bu tarafa götürdüğünüzde tepe noktası da bu tarafa gider. Tepe noktasıyla çalışacağız genellikle. Unutmayalım. Hemen başlayalım. Diyor ki fonksiyonun grafiği üç birim sola, beş birim aşağı ötelenince elde edilen fonksiyonu yazın. Şimdi üç birim sola ne demekti? üç birim sola diyorsa içeride x'lere işlem yapıyorduk. Ters işlemdi. Solaysa toplama yapıyorduk. Sağaysa çıkarma yapıyorduk. Sola dediği için f ne yapacağım? X artı üç yapacağım. Bak sola diyor, ters işlemdi. İçeri yapılanlarda sola sağda, sola diyorsa artı üç, sağ diyorsa eksi üç. Tamam, fx artı üç. Diyor ki beş birimde aşağı ötele. O zaman eksi beş yapacağım. Hadi başlayalım, fonksiyonda bulalım. Ne yaptım? X gördüğüm yerlere x artı üç yazdım önce. iki çarpı x artı üçün karesi oldu. Sonra tutup bunu beş birimde aşağı indirdim. Yani beş çıkardım. Fonksiyonum bu. Ama tepe noktasıyla da çalışalım. Y eşittir iki x kare parabolü orijinde x ekseni teğet olan bir paraboldü. Tepe noktasının sıfıra sıfır olduğunu biliyorum. Hadi bunun tepe noktasına da işlemlerimizi yapalım şimdi. Tepe noktası sıfıra sıfır. Şimdi diyor ki önce üç birim sola kaydır. Bak tepe noktam nerede? sıfıra sıfırda. üç birim sola kaydırdığım zaman tepe noktam nereye gelecek? Eksi üçe sıfır. Hop, burası olacak. Tamam. Önce T bir diyelim. üç birim sola kaydırdım bunu. Eksi üçe sıfıra geldi tepe noktam. Sonra diyor ki bunu tut diyor beş birim aşağı al. O zaman bunu beş birim aşağı aldıysam tepe noktamızın K'sı eksi beşe geldi. Bakın tepe noktam eksi üçe eksi beş oldu. O zaman benden istenilen fonksiyonun tepe noktası da ne oldu? Eksi üçe eksi beş. Şimdi şuraya bak. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülünde. İçeriği sıfır yapan değer tepe noktamızın r'siydi, eksi üç. Dışarıdaki sabit sayımız da k'mızdı. Aynı tepe noktasına ulaştım. Önemli. Bazen fonksiyon üzerinden gideceğiz ama çoğunda tepe noktası üzerinden gideceğiz. Gel şimdi.
Diyor ki fonksiyonun grafiği diyor üç birim sağa iki birim aşağı ötelendiğinde elde edilen parabolün tepe noktası nedir? O zaman bunun tepe noktasını bulalım. Tepe noktasını üç birim sağa iki birim aşağı öteleyelim, işimiz bitsin. Hadi başla. Tepe noktasının önce R'sini buluyorum. Eksiği koydum. B dediğimiz eksi sekiz. iki A dediğimiz iki yaptım. Şu eksiler artıya çevirdi. dört oldu. Tepe noktasının R'sinin dört olduğunu buldum. K'yı bulurken fonksiyonunda F, C, R'yi yerine yazıyorduk. F dördü buluyorum. dördün karesi on altı. dört yazdım. Eksi sekiz ile çarptım. Eksi otuz iki yaptı. Bir de artı beşimiz var. Eksi on altı artı beşten eksi on bir gelmiş oldu. Değil mi? Evet, evet, eksi on bir. Tepe noktasını bulduk. Diyor ki ben bunu diyor üç birim sağa öteleyeceğim. O zaman dört neye dönüşür? sekize şey yediye dönüşür. İlk önce dönüştürdüm. T bir diyelim buna. üç birim sağa öteledim. O zaman dört yediye dönüştü. iki birim de aşağı indir diyor. O zaman iki birim aşağı indireceksek K'mız değişiyor. Sağa sola ötelemelerde X'imiz, yukarı aşağı ötelemelerde Y'miz değişiyor. iki birim aşağı indirdim. Eksi on üç olmuş oldu. yediye eksi on üç. altmış altıncı sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Hocam bunu fonksiyon olarak da bir yazalım. Hadi onu da bir yazalım. Diyor ki üç birim sağa, üç birim sağa diyorsa x gördüğün yerlere x eksi üç yazacaksın. F x eksi üç. Bütün x yerlerine yazıyorum bunu. X eksi üçün karesi eksi sekiz çarpı x eksi üç yanında artı beş var. Bir de diyor ki bunu iki birim aşağı ötele. O zaman buraya da eksi iki, buraya da eksi iki yazıyorum. İşte bu denklemi tam karesini falan açıp dağıtıp düzenlediğinizde buna eksi b bölü iki a yaptığınızda yediyi bulacaksınız. yediyi yerine yazdığınız zaman da eksi on üçü bulacaksınız. Geldim altmış yediye. Fonksiyonun grafiği dört birim sola üç birim yukarı ötelendiğinde elde edilen fonksiyonu yazınız. İki şekilde yapalım. Bunun bana tepe noktasını hızlıca söyle hemen. Çabuk. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Şablonumuza uyuyor. R burayı sıfır yapan bak tepe noktam bire yedi. Tepe noktası üzerinden gidersen çok kolay olacak. dört birim sola ötele diyor. dört birim sola alacaksam tepe noktamızın biri eksi üçe dönüşecek. Tepe noktası bir diyelim buna. dört birim sola demek dört çıkar demek. dört çıkardım, eksi üç oldu. üç birim yukarı alacaksam y'miz üç büyüyecek. Hop on olacak. Bakın şimdi baş katsayısı değişmez bu işlemleri yapınca. Baş katsayısı üç, y diyelim baş katsayımız üç çarpı x eksi r'nin karesi. Eksi eksi artıya çevirdi. X artı üçün karesi artı k'mızı yazdık. Fonksiyonum bu. Ama biz fonksiyon üzerinden de gidebiliriz. Hadi bir de fonksiyonu da kuralım.
Diyor ki dört birim sola. dört birim sola gideceksek x gördüğümüz yerlere x artı dört yazacağız. F x artı dört. iki birim yukarı, sonra dışarıdan da iki ekleyeceğiz. üçümüz var. X gördüğüm her yere x artı dört yazıyorum. X artı dört, yanında bir de eksi birimiz var. Hop karesi var. Artı yedi vardı. Dışarıdan biz bir de ne ekledik arkadaşlar? Artı iki ekledik. Burada nerede hata yaptık arkadaşlar biz? Eksi bire yedi idi. Tamam. Ee, üç birim yukarı diyormuş. Pardon. Şurada artı üç var. Tamam. Şu üçü iki yazmışım ben. O yüzden hatalı oldu. Fonksiyonumuz fx artı dört artı üç fonksiyonu eşittir üç çarpı. Bakın içerisi x artı üçün karesi yaptı. yedi ile de üçü topladım on. Bakın bunun tepe noktasını söyle şimdi bana. İçeriği sıfır yapan değer eksi üç. Dışarıdaki sayı on, K'mız bitti. Gel bakalım şimdi altmış sekize. Fonksiyonun grafiği A birim sağa B birim aşağı ötelenerek fonksiyonu elde ediliyor. A artı B toplamı nedir? Sadece tepe noktalarıyla çalış. Bunun tepe noktasından bunun tepe noktasına geçerken neler değişmiş diye bakacağım. Hadi bunun tepe noktasına bakalım. T bir diyelim. R'sine de R bir diyelim. Eksiği koydum. B dediğimiz eksi altı. iki A yaptım iki. R'sinin üç olduğunu buldum. üçü yazdım yerine. Hemen K'sına da K bir diyelim. F, F, fx fonksiyonunda üçü yerine yazıyorum. F üç. üçün karesini aldım. Bak burada x gördüğüm yerlere ne yazdım? üç. üçün karesi dokuz. Eksi altı ile üçü çarptım. Eksi on sekiz. Bir de artı on beşimiz var. Şurası eksi üç yaptı. altı eksi üçten, işte dokuz eksi üçten altı. Burası üçe altı olmuş oldu. Bunun tepe noktasını buldum. T bir dedim. üçe altı. Bakalım bu T bir nasıl değişmiş? İkincinin tepe noktasına T iki diyelim. R'sine de R iki diyelim. Eksiği çektim. Eksi B bölü iki A. B'miz eksi on, iki A'mız iki. Eksiler artıya çevirdi. R'nin beş olduğunu buldum. K'sına K iki diyelim. Fonksiyonda o zaman gelip beşi yerine yazıyorum şimdi. beşin karesi yirmi beş. on ile beşi çarptım, elli, başında eksi var. Eksi elli artı on bir oldu. Bakın burası eksi yirmi beş yapıyor. on bir ile topladığım zaman eksi on dört olmuş oldu. O zaman T iki ne oldu arkadaşlar? T iki yanlış bir şey mi yaptım? Eksi B bölü iki A'sının beş olduğunu buldum. Sonra yirmi beşi yazdım yerine. Sonra beşi yerine yazdım. Eksi elli oldu, on bir. otuz altı yaptı. Eksi on dört. Tamam. Ne oldu burası arkadaşlar? beşe eksi on dört olmuş oldu. Şimdi diyor ki bana, ben bunu diyor A birim sağa götürdüm diyor. O zaman üçü A birim sağa götürüp beşe yükseldiyse A ikidir. Bak, A birim sağa diyor. iki birim sağa götürmüş, beş olmuş demek ki.
B birim aşağı ötelemiş. Ha, bak altı neye dönüşmüş? Eksi on dörde dönüşmüş. Şimdi sayı doğrusunda altıdan eksi on dörde inerken kaç aşağı inmişizdir? yirmi. O zaman yirmi birim aşağı ötelenmiş, bitti. Bizden A ile B'nin toplamını istiyor, yirmi iki. altmış sekizinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız olmuş oldu. Geldim altmış dokuza. Sınavda karşımıza gelebilecek sorular çözeceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane. Önemli. Hadi başlayalım. Diyor ki ben diyor sana bir fx fonksiyonu verdim. Güzel. Sonra bu fx fonksiyonlarına bazı dönüşümler yaparak gx, hx ve mx'i buldum. Bunların tepe noktalarını bul bana diyor. Simetriler var. Ötelemeler var. Her şey var. Önce bunun tepe noktasını söyle bana. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. İçeriği sıfır yapan değer kaç? iki. Dışarıdaki sabit sayım üç. T ikiye üç buldum. Şimdi ne yapmış? Bir birim sola bak. X artı bir yaptıysa sola. O zaman bir birim şuraya T bir yazalım. ikiyi bir birim sola aldığımda bire geldi. Eksi iki yapınca K'sı küçülüyor değil mi? üç. iki küçülttüm, iki birim aşağı indirdim yani. bire bir oldu. Tamam mı? Ne yaptım? Bundan bir çıkardım. Çünkü artı bir yapmak demek sola ötelemek demek. Sonra eksi iki K'sını iki küçülttük demek. Bunun tepe noktasını buldum. Neresiymiş? bire birmiş. Geliyorum ikinciye. X eksi iki yapmış. X eksi iki yaptıysa x ekseninde iki birim sağa. ikiyi iki birim sağa ötelediğim zaman dörde gelir. T iki dört. Sonra artı üç yaptıysa dışarıda sonuçlar üç büyümüştür. üçü üç büyütürsem tepe noktam dörde altı oldu. Şimdi dikkat et. Eksi fx. Bir fonksiyonu eksi ile çarpınca x eksenine göre simetrisiydi. Ne oluyordu? Sonuçlar değişiyordu. Buradaysa mesela tepe noktam ikiye altı ise eksi ile çarpınca neye dönüşüyordu? ikiye eksi altıya dönüşüyordu. Yani eksi ile çarpmak sadece y'lerin işaretlerini değiştiriyordu. T üç diyelim. Tepe noktası iki olarak kaldı r'si. Artı üç neye dönüştü? Eksi üç. bire bir. dörde altı, ikiye eksi üç. altmış dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı E şıkkıymış. Sonra der ki bu tepe noktalarını birleştir, bir üçgen oluştur. Üçgenin alanını bul der. Gerisi şeklini çizip alanını bulmak. Geldim yetmişe. Diyor ki parabolü üç birim sağa ötelendiğinde elde edilen parabolün tepe noktası düşey eksen üzerindedir diyor. Düşey eksen denilen hangisi? Y ekseni. Bak ben diyor bunu üç birim diyor sağa öteledim.
Düşey eksen üzerine geldi. Bak y ekseni üzerine gelmiş. Buraya gelmiş. üç birim sağ öteleyince gelmiş. Demek ki üç birim sağ ötelemeden önce burada. Bak şurası üç. üç birim sağ ötelenmiş. Nereye gelmiş? Y ekseni üzerine gelmiş. Demek ki bunun tepe noktasının R'sinin bize eksi üç olduğunu biliyoruz. Niye eksi üç? Bak eksi üçmüş. üç birim sağ ötelemişiz. Düşey eksen üstüne gelmiş. sıfır olmuş yani. O zaman bizim parabolümüzün tepe noktası R'sinin kaç olduğunu buldum. Eksi üç olduğunu buldum. Şimdi K'sı hakkında bir yorum yok şu anda. Ne yaptık? Dedi ki ben dedi üç birim sağ öteleyince dedi tepe noktası buranın üstüne geliyor. R'sini buldum. Sonra diyor ki iki birim aşağı öteleyince parabol orijinden geçiyor. Bak tepe noktası demiyor. Parabol orijinden geçiyor. iki birim aşağı öteleyince. Mesela böyle geçiyorsa böyle geçiyormuş. Ona bir bakacağız. K'sı hakkında bilgi yok. Y eksenini kestiği nokta hakkında bilgi var. Yani ben buradan eksi iki yapınca sıfır verince sıfır oluyormuş. Önce bir R'yi hesaplayalım. R'mizin kaç olduğunu bulduk biz, eksi üç. R'miz eksi B bölü iki A'ydı. Eksiği koydum. B dediğimizin A artı üç olduğunu biliyorum. iki A'nın da altı olduğunu biliyorum. Buranın bize eksi üç olduğunu söylemiş. Bakın şu eksiler artıya çevirsin. İçler dışlar yaptım. A artı üç eşittir on sekiz olmuş oldu. A da on beş. Ama bununla işim yok. A artı üç yazıyor burada on sekiz. Yani fx fonksiyonu şu anda şöyle bir şey oldu. üç x karemiz var. Artı on sekiz tane x'imiz var. Bir de eksi b artı üçümüz var. Diyor ki ben diyor bu parabolü tutup iki birim aşağı indirirsem diyor orijinden geçecek. iki birim aşağı indirmek ne demek? iki bundan, iki bundan çıkarmak demek. Yani yeni fonksiyonum üç x kare artı on sekiz x eksi b, şu artı üçün de biri gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Artı üçün ikisi gitti, artı bir kaldı. İşte diyor ki bu orijinden geçiyor. Bunda sıfır yazınca sonuç sıfır oluyor veya sabiti sıfır demek. Bak sabiti sıfır. Orijinden geçiyorsa neydi? Y eksenini kestiği yer bana sabiti veriyordu. E, y ekseni nerede kesiyor şimdi? Orijinde. Sabiti demek ki sıfırmış veya sıfır verince sıfır. Sıfır verdim gitti. Sıfır verdim gitti. Eksi b artı bir eşittir sıfır oldu. B'miz de bir olmuş oldu. A'nın kaç olduğunu bulduk bunu karşıya atınca on beş. A'mız on beş, B'miz bir. on beş eksi birden on dört. yetmişinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Geldim yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç.
Diyor ki bu parabolün diyor alabileceği en küçük değer A'dır diyor. Kolları yukarı doğru bir parabolün en küçük değeri tepe noktasının K'sıydı. Yani bunun K'sına A demiş. Sonra bir Gx fonksiyonu oluşturmuş. Demiş ki ben bu Gx'i iki ile şey fx'i iki ile çarpıp üç çıkarırsam en küçük değeri B oluyor demiş. Buna göre A artı B toplamı nedir? Basit soru. Hemen bunun R'sini bulalım. R dediğimiz eksiği koydum. B'miz eksi altı, iki A'mız iki. Eksiler artıya dönüştü. R'sinin üç olduğunu buldum. Tepe noktasının R'si üç. Hemen K'sını bulabilmek için fonksiyonda x gördüğüm yerlere üç yazdım. üçün karesi dokuz. üç ile eksi altıyı çarptım. Eksi on sekiz. Yanında artı on var. on dokuz eksi on sekizden bir. üçe bir oldu. Yani bunun en küçük değeri birmiş. Şimdi diyor ki ben bu fonksiyonu iki ile çarpacağım. iki ile çarptığım zaman bak hatta grafik olarak da düşünün arkadaşlar. Şöyle alalım. Bizim bu fonksiyonumuzun tepe noktası neresiymiş? X'in üç anlayın diye böyle grafikli de yapıyorum. üçe bir. Kolları da nereye doğru? Yukarı doğru bir parabol. Şöyle. Şimdi diyor ben bunu diyor iki ile çarptım. Arkadaşlar bir fonksiyonu iki ile çarptığınızda sonuçları iki ile. Bak şu anda y ekseni nerede kesiyor? Bu on. Eğer ben bunu iki ile çarparsam y eksenini onda değil yirmide kesmeye başlar. Şurada tepe noktasımızın r'si eğer bir ise, bak k'sı eğer bir ise iki ile çarpınca ikiye yükselir. O zaman bizim gx dediğimiz fonksiyon bak üç için bire gidiyordu. üç için nereye gidiyor artık? ikiye gidiyor. Niye? Çünkü iki ile çarptırdı fonksiyonu. K, K'sı en küçük değeri birdi. iki ile çarpınca en küçük değeri iki oldu. Sonra şöyle yukarı doğru da uzatayım. Lazım değil soruda ama görelim. Şöyle yukarı doğru uzattım. Şurası olsun. Burası da yirmi olsun. Bakın y ekseninde şöyle yirmide kesiyor. Grafiği böyle bir grafik. Ne bu? iki fx. Sonra bunu tut diyor üç birim aşağı indir. O zaman ikiden geçiyordu. üç birim aşağı indirirsem bunu nereye gidecek? Eksi bire gidecek. Bakın tepe noktası burası oldu. yirmide kesiyordu y eksenini. üç birim aşağı indirince nerede kesecek? on yedide kesecek. Onu da şöyle ne renkle çizeyim? Siyahla çizeyim. Bakın on yediden geçecek. En küçük değeri şurada eksi bir olacak, gidecek. Bunun en küçük değeri birdi. A birdi. Bunun en küçük değeri eksi bir oldu. Toplamları da sıfır olmuş oldu. Yani ben burada y ekseni kestiği noktaları da buldum. Başka sorularda lazım olur diye. Burada ne yapıyoruz aslında? bir. Sonuçlar bak iki ile çarptıysa sonucu ikiye yükseltmiştir. üç birim aşağı indiyse o ikiyi eksi bire dönüştürmüştür. Yani son fonksiyonumuzun tepe noktası üçe eksi birdir. Bunun alabileceği en küçük değer bir. Bunun alabileceği en küçük değer eksi bir. Toplamları da sıfır. yetmiş birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız.
yetmiş ikiye geldim. Dikkat, dönüşümlere dikkat. Bize x kare eksi iki x eksi sekiz fonksiyonu vermiş. Demiş ki ben bir gx fonksiyonu oluşturacağım. Nasıl? X yerlerine iki x yazacağım. Bir de on altı çıkaracağım. Fonksiyonu tanımlanıyor. Gx fonksiyonunun eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı nedir? Şimdi önce bir kısa çözüm yapalım. Sadece dönüşümler kullanarak. X yerlerine iki x yazdırmış. Şimdi bakın x yerlerine iki x yazdırdığımız zaman ne değişiyor? Önce şuna bir bakalım. Fx fonksiyonu çarpanlarına ayrılıyor. Bir çarpanlarına ayıralım. Güzelce bir görelim. Şimdi eksi dört ile artı ikinin çarpımıdır. X eksi dört çarpı x artı iki. Yani bunun köklerinden bir tanesi eksi iki, bir tanesi dört. Kimin? Fx'in. Şöyle bir grafiği var bunun. Tamam. Bunun grafiğini kabalama çizdim. Şimdi f iki x diyor. Bak. iki x'i ben şimdi ben burada iki yazdığım zaman, eksi iki yazdığım zaman sonuç sıfır oluyor. Peki f iki x'te içerisini sıfır yapabilmem için, yani eksi iki yapabilmem için x yerlerine ne yazmalıyım? Eksi bir. Arkadaşlar içeriği iki ile çarptıysa kökleri bak bir bölü içeriği ne yaptım? iki ile çarptım. O zaman köklerim bir bölü iki ile çarpılıyordu. Yani benim buradaki oluşan f iki x fonksiyonumun kökü eksi iki, e, bir bölü iki ile çarptım. Eksi bir oldu. dördü bir bölü iki ile çarptım iki. Yani f iki x dediğimizin kökleri bunlardır. Şu anda neyi çizdim ben? f iki x'i çizdim. Ne yapıyorum? bir bölü diyordum. Ne yaptıysa x'e. iki ile çarpmış iki. Mesela şöyle olsaydı f bir bölü üç x olsaydı bir bölü bir bölü üç yapacaktım. Ters çevirip çarpılacaktı. üç olacaktı. Her kökümü o zaman neyle çarpacaktım? üç ile çarpacaktım. Ama şunu unutma. Kökü kaç? dört. Bak kökü kaç bunun? dört. Ben iki x'i dört yapabilmem için x yerine ne yazmalıyım? iki. O zaman bunun kökü ikiye dönüşüyor. Ben iki x'i eksi iki yapabilmem için x yerine ne yazmalıyım? Eksi bir. O zaman kökü eksi bire dönüşüyor. Sonra diyor ki eksi on altı. Ben bunu tutacağım, on altı birim aşağı indireceğim. Oo, şu anda ben bunu on altı birim aşağı indirdiğim zaman eksenleri kestiği noktalarda değişir ve x eksenini kestiği noktayla boşuna uğraşmış olurum. O zaman bu soruyu denklemden başka çözmekle yönt şeyimiz yok. Çünkü bir fonksiyonu on altı birim aşağı indirdiysek, ha mesela bir doğruyu on altı birim aşağı indirsek eğimden buluruz. Ama bir parabolü on altı birim aşağı indirdiysen x eksenini kestiği noktaları bilemezsin.
O zaman denklem oluşturacağım. F iki x oluşturuyorum. X yerlerine iki x yazacağım. Sonra on altı çıkaracağım. F iki x eksi on altı fonksiyonu oluşturuyorum. X yerlerine iki x yazdım. iki x'in karesi eksi x yerine iki x yazdım. Yanında eksi sekiz var. Bir de eksi on altı var. İşte benim fonksiyonum bu. Düzenleyelim şimdi bu fonksiyonu. Karesini aldım, dört x kare yaptı. Şimdi şurayı çarptığım zaman ne geldi? Şu e, da, tamam, eksi dört x geldi. Eksi yirmi dördümüz var. O zaman bu fonksiyonun adına ne demiş? Bize gx demiş. Hemen burayı bir dört parantezine al. dört parantezine aldığın zaman, ya da hiç uğraşma dört parantezine almayla. Ne yapacağız dört parantezine alıp da? Ne oldu? dört x kare eksi dört x eksi yirmi dört oldu. Şimdi bunun eksenleri kestiği noktaları bulacağım. bir. Y eksenini kestiği noktayı bulmak çok kolaydı. Niye? X'e sıfır değerini verince y eksenini kestiği yeri buluyordum. Y eksenini eksi yirmi dörtte kesiyor. sıfır değerini verdim bu. X eksenini kestiği noktaları bulabilmek için sıfır eşit diyorum. O zaman şimdi dört parantezini alalım. X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır. Ayır çarpanlarına x ile x'in çarpımı, eksi üç ile artı ikinin çarpımı, toplamları eksi biri veriyor. Ne oldu o zaman? X eksi üç çarpı x artı iki oldu. Başında dördümüz dursun. Eşittir sıfır. O zaman köklerinden bir tanesi üç oldu. Bakın köklerinden bir tanesi üç. Bunu sıfır yapan da eksi iki oldu. Şimdi eksenleri kesiyor. Böyle bir grafiğimiz bu. Burayı birleştir diyor. Üçgeni oluştur diyor. Alanını bana bul diyor. Şöyle kırmızı çizgimi aldım. Çıt, çıt, çıt. Taban uzunluğumuz kaç birim? beş birim. Yüksekliğimiz kaç birim? yirmi dört. beş çarpı yirmi dört bölü ikiyi yaptım. Sadeleştirdim. on iki ile de beşi çarptım. altmışa ulaştım. yetmiş ikinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Geldim şimdi yetmiş üçe. Bana fx fonksiyonunu vermiş. Bazı dönüşümler yaptırıp gx ve hx'i buldurmuş. Gx ve hx'in tepe noktalar arasındaki uzaklık. Önce buraya başlamadan önce hemen bir hatırlatma yapayım. Daha noktanın analitiği çalışmayanlar için. Arkadaşlar artık analitik çalışma zamanları geldi. Geç kalmayın. x bire y bir, B noktası olsun x ikiye y iki. Bize iki nokta arasındaki uzaklığı sorduğunda D. A ile B noktaları, A burası, B burası arası uzaklığı soruyor. Veya direkt A B arasındaki uzaklık nasıl bulunuyordu bir hatırlayalım. Soruda kullanacağız çünkü. İki nokta arası uzaklık bulurken x'lerini birbirlerinden çıkarırım. x bir eksi x iki, sonra karesini alırım. Artı, sonra y'lerini birbirlerinden çıkarırım. y bir eksi y iki karesini alırım. Bu kenarda dursun. Soruda bunları kullanacağız. Neyi kullanacağız? İki nokta arası uzaklık formülü. Şöyle aldım bunu.
Diyor ki fx'in bu. Gx fonksiyonu f eksi x artı ikiye eşit. Hx fonksiyonu x artı iki yapıyorum, eksiyi koyuyorum, eksi dört yapıyorum diyor. G ve h fonksiyonlarının tepe noktalarını bul diyor, aralarındaki uzaklığı bul. Bunun için önce fx'in tepe noktasını bir bulalım. Fx'in r'si, eksiyi koydum, b dediğimiz sekiz, iki a dediğimiz eksi bir, iki katı eksi iki, çevirdim dört. Hemen dördü yerine yazacağım fonksiyonda f dört. dördü yaz, dördü yaz. dördün karesi on altı, başında eksi var, eksi on altı. dört ile sekizi çarptım otuz iki, bir de eksi on ikimiz var. Şurası ne yaptı? Eksi yirmi sekiz artı otuz iki dört. Tepe noktasının dörde dört olduğunu buldum. Şimdi dönüşümleri çok iyi hatırla. X yerlerine eksi x yazınca y eksenine göre simetrimiz oluyordu. Bakın şey, e, bizim tepe noktamız neresi? Şu anda dörde dört burada. Şimdi x yerlerine eksi x yazınca ne yapıyorduk? Buradan buraya geliyorduk. Yani x'imizin işareti değişiyordu. Ne oldu? Eksi dörde dört oldu. Şimdi bunu tut diyor. iki birim de yukarı kaldır. O zaman şuradaki dört altıya dönüştü. Bunu bitirdim. Şimdi dikkat. Diyor ki fx artı iki yap diyor. İçeriye x artı iki yaptıysam iki birim sola kayacak. O zaman iki birim sola kaydırdığımda x'im ikiye dönüşür. ikiye dört. Şu anda sadece iki birim sola kaydırdım. Sonra diyor ki bunu dışarıdan eksiyle çarp diyor. Bakın ikiye dört noktası şurada değil mi? Bak ikiye dört noktası burada. Dışarıdan eksiyle çarparsam sonucum değişiyor. Tepe noktam neye dönüşüyor? ikiye eksi dörde dönüşüyor. Neye dönüştü şimdi başına eksi koyunca? ikiye eksi dörde dönüştü. Bakın bu eksi f x artı ikinin tepe noktası, bu f x artı ikinin tepe noktası. Sonra buna bir de eksi dört yapmış. dört küçültmüş. O zaman dört küçülttüyse çat dört daha aşağı inecek. Eksi dört eksi sekize dönüşecek. ikiye eksi sekiz. Bu kimin tepe noktası? Eksi f x artı iki eksi dördün. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizden bununla bunun arasındaki uzaklığı istiyor. Kimler arası uzaklık? Eksi dörde altı birinin tepe noktası, ikiye eksi sekiz birinin tepe noktası. X'ler farkını al, karesini al. X'ler farkını aldım. Eksi dört eksi ikinin karesi artı. Sonra y'ler farkı altı eksi eksi sekizin karesinin karekökü oldu. Bakın burası altı yapar. altının karesi de otuz altıdır. Artı şurayı topladığım zaman ne geliyor? Bakın on dört. on dördün karesi de yüz doksan altı yapar karekökü. Topladığım zaman iki yüz yirmi kaç geliyor? Şurası iki yüz olsa iki yüz otuz altı, dört geriye aldık. iki yüz otuz altı dedik. E, iki yüz otuz iki yaptı. Karekök iki yüz otuz iki. Karekök iki yüz otuz iki de neye eşitmiş?
dört çarpı elli sekize eşit. O zaman dört çarpı elli sekiz gibi düşünürsek dört dışarı iki diye çıkar. iki karekök elli sekiz sorumun cevabı olur. yetmiş üçüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Evet, şimdi parabolün konu anlatım kısmını bitirdik. Şöyle güzelce, yalnız bir şey söylüyorum arkadaşlar. Şimdi G P T soru bankasının içerisinde e, pekiştir testlerine başlamadan fonksiyon uygulamaları var. Yani şu şekilli şüküllü. Onları çözebilmeniz için buradaki soruları da dinlemeniz lazım. Yani ilk sekiz soruyu dinledikten sonra pekiştir testinden önceki testi çözebilirsiniz. Ya da buraya özel olarak bu testleri de dinleyin. on beş tane soru çözeceğiz. Bu testleri de dinleyin. Yani ÖSYM yaklaşım sorularını da dinleyin. ÖSYM yaklaşım sorularından sonra G P T'nin pekiştir ve tamamla testlerini çözebilirsiniz. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.